Herkese merhaba, iyi akşamlar, nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi yine o turuncu markete geldik.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Geç abi sen.
Evet, alışveriş yapacağız. Eksiğimiz çok var.
Evet arkadaşlar, Pınar bana devretti. Şimdik dedi, dimdik dedi.
Şimdi
Ha, sen o şeyleri yine buradan almayacaksın herhalde. Büyük ihtimalle almayacak.
evet, buradan alacağım.
Neyse ama şu fotoğraf attığına bir bakayım ben.
Bunları buradan
Evet, bir daha bir daha diyor sana diyor patates alamam dedi. Gel dedi, git dedi bana.
indirimdeymiş.
İndirimde mi bindirimde mi?
Bilmiyorum artık orası. Benim de omuzum ağrıyor iş yerinden.
Hangi omuzun?
Şu.
Sol omuzun mu? Benim de. Aa, minnacık.
Ha, alayım onu da.
Minnacık. Gösterseydin onu.
He.
Evet. Burun farkı.
Aradaki farkı burada.
Aradaki burun farkı arkadaşlar. Evet.
Sarımsak almayacağım. Soğanım var evde.
Evet.
Ama soğan alabilirim biraz.
Kırmızı soğan mı mor soğan mı?
Ya da yok ya, var soğanım evde.
Var mı?
Var.
Evet arkadaşlar, bir patatese çıkarız biz birazdan. Haberiniz olsun. Değil mi? Evet. <laughs>
Hayır.
Evet. Bunları vazgeçiremiyoruz.
Neyinkini aldın sen?
O daha fazlaydı, onu aldım.
Bir tane almış da iki tane alalım diyorum.
Biliyorsun şöyle biraz hamur işine kaçtık.
Aynen.
Evet. Bu sefer daha fazla herhalde.
Hı?
Bu seferki daha fazla herhalde diyorum.
Evet.
He, he.
Bu tarafta herhalde.
Ha. Dur.
Bunlar zeytini kullanman gerekiyor.
Arabamı nereye götürüyorsun? Sen ne aldın gidiyorsun? Bak ben buradayım. Bak bıraktık açtı arabayı. Bak bak bak.
Evet.
Ne yapacaksın lan?
Milföy yaparız.
Milköy'ü mü?
Hı.
Ha.
Hı.
Anan nasıl?
Dur bakayım.
Bak orada lahmacun falan da var. Senin ablanın bize bir lahmacun sözü vardı sanki ya.
Olur mu? Evet, hafta sonu bir gün yapacağım dedi.
Evet ama hangi hafta sonu?
Bilmiyorum. Şey yok mu?
Ben bu hafta beklemedim değil.
Evet, biz alışverişi yaptık. Şimdi çıkıyor. Süper. Böyle koyalım. Burayı ben bir sileyim bunu. Buna yerleştireyim çünkü ablalarım yorumda da yazmış, poşette durduğu zaman çok hemen pisleşiyor demişler.
Ne o?
Ay
Ay. Hı.
beynim gitti, pisleşiyor ne ya? Çürüyor hemen demişler.
Ha.
Şimdi bunu
Gözükmüyor ama.
gözükmüyor mu?
Şöyle yaparsak gözükür.
Buna dizeceğim.
Pardon arkadaşlar, beyninizi bir sarsın herhalde.
Evet.
Hayatım sebzeleri getirebilir misin bana? Şunu da alalım şöyle.
Al bakalım şöyle.
Altına serelim. Geliyorum hayatım.
Ben sana buradan vereyim aşkım, sen oradan al.
Tamam.
Tamam kız, yeter yeter, fazla kullanma. Videodan sonra onları zaten kullanacağız.
Ya.
Ne ya? Oğlum bir haftalık peçeteyi ne serdin?
Bana cimri diyenler. Şaka bir yana tabii ki de. Çok şükür ne ben cimriyim ne Musti cimri. Ama bana cimri diyenlere acık alındım.
Azıcık alalım.
Evet alındım.
Arkadaşlar biz haftalık yapmayı düşündük. İhtiyacımız kadar almayı düşündük açıkçası. O da Pınar'ın fındığı gibi.
Ah?
Ya. Senden mi geldi, patlıcandan mı?
Ah. <laughs> Ya, hayattaki mücadele.
Ver keseyim ver. Dur keselim hemen şunu arkadaşlar.
Şöyle koyalım.
Heh. Al yavrum.
Ay Allah razı olsun.
Biz dedik ihtiyacımız kadar dedik alalım. Ha, bir eksimiz falan olduğu zaman alıyoruz yine çok şükür.
Şimdi salatalıklarımız da vardı ama.
Tamam kardeşim, bir şey konuşuyorum burada bacım.
Pardon.
Hanım ağa.
Hı?
Yeni hanım ağa bu.
Aa, domates Allah'tan seçerek aldım ha.
Ha.
Delik almışım baksana.
Delik mi almış?
Vallahi Allah'tan seçtim.
Ha, bu buranın değil o zaman. Az bir dakika arkadaşlar. Bir zaman az biraz hemen geliyoruz. Evet. Al bakalım.
Dur aşkım bir saniye.
Hadi sen kız.
Bu arada biz içecek çok seviyoruz. O yüzden dolabımız hep içecek dolu. Ama sebze yemeğimiz de var, merak etmeyin.
Evet arkadaşlar. Al bakalım.
Değil mi hayatım?
Evet.
Aşkım diğer şey nerede?
Bu mu?
Hayır.
Ha, orada al şunu bir yavrum. Sen de beni alsan ondan sonra oraya rahatça bir dizsek.
Ay tamam ben ne bileyim.
Ne bileyim ben.
Ne bileyim ben. Ay.
Al bakalım.
Onları hemen atayım da.
Evet, başka bir şey var mı diye bakacağım ben. Ha. Bu şeyler bahçe şeyleri.
Nedir o?
Biberler.
Ha onlar kalsın.
Kalsın. Evet.
Ama bir gösterelim onlara da.
Tamam, gösteririz. Bunu açayım mı böyle direkt lap diye?
Aşkım onu lap diye koymayalım.
Yani.
Yani. Bu arada
Bunlar da indirimdeydi arkadaşlar. O yüzden aldık.
evet. Ben diyecektim şimdi. Bu arada dedim sustum. Sen tamamladın.
Şöyle.
Böyle koyduk arkadaşlar.
Oo, delik. Aa!
Aa!
Delikmiş bu ya. Oo.
Tüh, Pınar iş çıktı. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun?
He ya.
Şimdi bunları atıyorum dolaba.
Hayır. O dolaba girer mi hayatım?
Aşkım şu şekeri çıkartır mısın dolaptan?
Tamam.
Sıcak şey.
<laughs>
Süt dolabı.
Ne?
Süt dolabı.
Tabii ki de.
Şeker dolabı.
Hayır.
Nasıl hayır? Niye benim şekerimi dolaba atıyorum?
Çünkü o şey.
Ha ne?
Enerji şeyini çok severiz. Ya Musti sever. Ben içemiyorum çünkü beni rahatsız ediyor.
Ben içerim arkadaşlar.
Yani boğazlarımı kötü yapıyor değil mi hayatım?
Evet.
Sanırım ona alerjim var. Bunu da tostlar için aldık. Normalde yemeklerde kullanmıyoruz.
Şöyle koyalım.
Aşkım bunları da dolaba atalım.
Atalım.
Bunlar burada kalsın. O buzluk. Buzluk.
Bu buranın. Bu.
O dışarıda kalıyor yavrum.
Bu da dışarıda kalıyor arkadaşlar.
Daha pazara da gideceğiz. Diğer sebzeleri pazardan alacağız değil mi hayatım?
Vallahi arkadaşlar Pınar öyle dedi, ben de evet dedim de ama pazarlar marketlere göre 2-3 kat daha pahalı açıkçası.
Oh. Ya market alırsak belki marketten de alırız ama şey hani semizotuydu, dolma biberdi.
Ha. Yani o yüzden pek pazar taraftarı değilim. Orada hani markette. Tamam abi.
Buzluk ötüyor hayatım.
Dur abi. Ya markette bir orada 3-4 hani zaten bunu son zamanlarda dayılardan, teyzelerden falan çok duymaya da başladım açıkçası. Açık konuşmak gerekirse. Ya bilmiyorum, diyecek de pek bir şeyim yok.
Aynen öyle.
Ne diyeyim onu da bilmiyorum.
Bunu oraya kaldırabilir misin hayatım?
Aldım hayatım. Al bakalım. Şu içini çekti.
Ya bir de
Ha bak burada nem kontrolü falan var. Şeyim var.
evet. Ya bir de biz kendimize yetecek kadar alıyoruz. Fazlasını alıp da çürütüp de bozmaya hiç gerek yok.
Aşkım bu ne?
Nedir o sevgilim?
Meyve sebze, bunu açıyoruz mu kapatıyoruz mu? Meyve sebze. Bu sebze.
Sebzesi açık kalsın.
Emin misin?
Böyle böyle.
Ama adam bunları ellemeyin dedi. Böyle kalsın.
O da bilmiyor ya.
Ben de bilmiyorum ki.
Oo, sıkı. Neyse bakarız.
Evet, onları ben bir poşet yapayım.
Bunlara mı?
Şunlara.
Hop.
Buraya daha büyük bir dolap alacağız ilerleyen zamanlarda.
Evet.
Çünkü bu dolap bana yetmiyor. Bu dolabı da girişe koyacağız.
Girişe koyacağız.
Şimdilik o yüzden poşete koyuyorum.
Ben şunları şöyle şey yapayım.
O da olur. Bunu dolaba atalım hayatım. Pardon.
Hop, şimdi şu şey filan bu bakliyatların yanına koyuyorum.
Onlar şey kullanılır mı?
Bak burada şeyim varmış.
Aa, var mıymış şekeri?
Aa.
Ben koydum ya onu şimdi.
Hayır, ben oraya koydum.
Ha.
Hemen hemen.
Şekerim hayatım.
Ha, şeker.
Onu da buraya ver.
Şeker. Bunu da var yavrum.
Aynen, bu da buraya olsun.
Bunu Allah için bunu dolaba koyma.
O kalsın orada.
Arkadaşlar bir çay ısıtıyor.
Al.
Çaycımda. Şeker atıyor. Hemen ben diyorum. Bak lan diyorum, ben de çay 2 saatten beri çay içmiyorum, demek ki çayı soğuyunca içiyorum diyorum da.
Oraya bek pasmasın. Pasma.
Pasmasam. Bak şimdi hatırladım. Şeker dolapta ya. Şekeri atınca için arkadaşlar direkt soğuyor. Bir iki karınca geldi buraya. Pınar hemen pimpirikle kaldırdı şekeri.
Evet.
Evet. Onu nereye koyalım hayatım? Dolaba koyma da.
Nedir o? Onu ben boşaltayım ya.
Şeker. Ha, boşaltırsan boşalt yavrum bunu.
Aşkım.
Ha.
Bak burada abur cubur kaplarımız burada lütfen.
Tamam oğlum, sen koymuşsun oraya.
İşte dolabım olmadığı için şey yapıyorum mecburen.
Olsun, çocuk mucuk gelirse oraya gelip alır.
Yani.
Dolaba mı saklayacağım?
Hayır, dolabın içine saklamak değil.
Seni hain yenge seni.
Asla. Asla.
Bunu neye boşaltacağız abi? Şu sürahi çok güzel duruyor biliyor musun?
Çok güzel soru. Bu mu?
Ha.
Buna asla.
Tam şekerlik gibi böyle biliyor musun?
Hayır.
Tam şekerlik gibi.
Bunlar.
Hadi ama şimdi bir şeker için 5 dakika şey.
Kabım. Tamam, düşünüyorum.
Arkadaşlar bir düşünelim gelelim, siz de. Parmak atın, like atın, abone olun. Evet arkadaşlar, şeker nasıl? Güzel değil mi? Bembeyaz. Böyle yeni yıkanmış gibi duruyor.
Çekme.
Çekmiyorum ki de daha niye çekeyim? Baksana. Tişörtümü. Bende ne şanssızlık var ya.
Dur ben onu düzeltirim.
Niye düzelteceğim?
Bekle.
Baksana şuna. Sağ doğru açıldı bir kere. Ulan ya. Zaten şanslı olsaydım anamdan kız doğardım. Ama anamdan kız doğardım, anam da evde habire torun bakardı.
Tamam.
Yavrum bu şey geldi.
Sana da deme.
Tamam demiyoruz.
Şekerleri de koyacağız ya.
Şekerleri koyacağım mı? Sığdı sanki ya. Koy bakayım. Tamam şekerli getir yavrum sen.
Geliyorum.
Haydi Pınar, haydi Pınar, haydi.
Aşkım heyecan yaptım. Dur, elim ayağım titredi. Ay düşüyor.
Bir şekerlik getireceksin yani. Cumhurbaşkanı ile yüz yüze gelmeyeceksin. Değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar? Şşş. Sen hala like atıp abone olmadın mı? Hı? Evet, tezgahım temiz arkadaşlar. O yüzden tezgah düşenleri de aldım, içine attım. Şöyle.
Bunları da sana yapıp bir yedirmek nasip olmadı ya.
Heh. Aşkım boş ver onları. Onları ben yemem zaten. Hemen şöyle bir hafif nemli bezle şekerlerimizi alıyoruz. Şöyle suyumuzu açıyoruz. Açamıyoruz, açtık. Evet. Evet arkadaşlar.
Üç evetle uğurluyoruz.
Üç evetle uğurluyoruz. Büyük hissediyorum Acun amca.
Ha, bunu dolaba koyalım ama.
Dolaba koyun ama.
Yoksa şey olur.
Tamam mıyız yavrum?
Dolabım birazcık dağınık. Evet. Farkındayım. Orayı düzelteceğim.
Yok bence iyi ya. Sen nerede ne olduğunu bil yeter. Değil mi arkadaşlar? Evin reisi hanımdır yani. Hanım ne derse odur. Ne yemek isterse de onu yapar getirir. Biz de yeriz.
Doğru.
Aşkım şaka yaptım.
Evet.
Evet.
Ay.
Biz yorulduk koştur koştur. Bundan sonra daha devamı var. Ne var? Ben de bilmiyorum ama var. Şimdi orayı bir çektireceğiz zaten.
Evet.
Süpüreceğiz. Bunu böyle alacağım böyle.
Yok onu...
Gel gel. Gel buraya gel. Gel. Böyle.
Şiddet.
Yok canım yok yani. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bu kıvırcık, bu da kıvırcık.
Evet.
Hani.
Benim saçlarım doğal bu arada.
Ha, evet.
Pörsük gibi durmasının sebebi de kıvırcık olduğu için.
Ha. Bu saçımı düzleştireyim falan diyordu arkadaşlar ilk zamanlar. Kızım dedim ben senin kıvırcık olduğun için sevdim dedim ya. Saçını kestirecekmiş.
Ya bir çıkar mısın şuradan?
Ama ben öyle gitmeyeyim.
Kadrajımdan bir çık.
Tamam. Heh. Şimdi kovdum.
Kadın dedim hani kız kısmı hani kız dediğin uzun saçlı olur abi. Bir engelin yoksa önünde uzat yani, niye kestiriyorsun derken şak kazanak bir daha kestirdim.
Evet. Ah, ah.
Oğlum öyle bir a deme de insanlar canını acıtıyor falan zanneder şimdi.
Refleksle. Ah.
Beni linçe tutarlar. Ne yapıyorsun sen onu?
Suyu aksın.
Hadi öldüm ben açıma hadi.
Tamam.
Hala suyu aksın diyor. Benim suyum aktı burada. Aa ben gidiyorum ya.
Tamam tamam. Ay yoruldum ya. Bugün işten de geldim. Musti evi süpürdün mü? Süpürdün mü? Sildin mi evi Musti?
Buraya bakma, buraya bakma. Buraya baktım belli oluyor. El kol yapma.
Musti.
Ha oraya bak. Kapatayım.
Çamaşırları katladın mı?
Kapatayım mı? Dur birazdan geleyim. Bak bakma.
Yapmadın bak geliyorum. Oklavamı alıp geliyorum.
Ne yapacaksın oklavayı?
Kafanı indiriver. <laughs> Ay şakası bile çok hoş değil. Hiç hoş değil. <laughs>
<laughs>
Vallahi şakası bile hoş değil. Bugün ben de yorgunum gerçekten.
Bak eve gelmeden bir şey anlattım sana, biliyorsun değil mi? Şakası bile hoş değil dedin ya. Bana yaptıkların.
Ha.
Ha.
<laughs>
Ben seviyorum, bu beni dövüyor arkadaşlar. Ben ona böyle yapıyorum, o bana bir koyuyor böyle.
Hayır.
Hayır. 155'e ararım bak. Vatan haini. Ha.
Şey ya ben de bugün çok yorgunum. Cümleler giriyor birbirlerine farkındaysan.
Tersten konuş arkadaşlar biraz.
Evet.
Biz bu arada ben işten çıktım. Pınar'ı almaya gittim. Pınar işten çıktı. Markete gittik. Alışveriş yaptık.
Yani 2 saattir falan koşturuyoruz.
O marketin hepsini çekemedim arkadaşlar. İnsanlar Zeki Müren de bizi görecek mi dercesine bir baktığı için. Dedim rahatsız mı oluyor, hoşuna mı gidiyor anlam veremedim.
Şimdi evet.
O yüzden de diyaloğa girmek istemedim. Marketimizde biraz şey böyle mini market gibi. O yüzden orada bir yarım saat 45 dakikamız geçti yani rahat. O siz 10-15 belki 50 saniye bir dakika izlemişsinizdir her neyse.
Yani biz 2 saattir falan koşturuyoruz.
Evet, sonra diğer markete de çekmedik. Oradan manava, kasaba, bakkala, cakkala derken ve sonuç olarak buradayız.
Geldik.
Geldik, hoş geldik. Sizler de hoş geldiniz. Görüşmek üzere diyoruz. Hepinizi çok seviyoruz.
Kendinize
Kendinize iyi bakın. Cici davranın. Unutmayın, siz kendinizi düşünmezseniz kimse sizi düşünmez. Bunu sakın ama sakın unutmayın.
günün sözü olsun bence.
Her gününüzün sözü olsun. Sabah başlarken de akşam yatarken de kendinize söyleyin. Ben de söylüyorum. Herkese evli bekar hiç fark etmez. Herkesin de söylemesi gerektiğini düşünüyorum. Hele hele bu zamanlarda. O yüzden Kendinize çok iyi davranın. Kendinizi hiç üzmeyin.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.